Şimdi Ümit Özdağ'dan, Zafer Partisi'nden de bugün bir gizli anlaşma yapıldı iddiası geldi. Özdağ üzerinde mutabakat sağlandığını öğrendiğini iddia ettiği maddeler sıraladı. Türk halkına bunları açıklamaktan korkuyorsunuz diye de bir iddiada bulundu. Nedir o iddia? Şöyle diyor. Bakın, Abdullah Öcalan serbest kalacak. Bunun karşılığında terör örgütü terör eylemlerine son verecek diye böyle bir denklem yok. Bu bir yalan. Peki neymiş doğrusu? Üzerinde mutabakat sağlandığını öğrendiğimiz genel af ve PKK'lı teröristleri topluma kazandırma yasası, anayasanın 10. maddesi, 42. maddesi, eğitim dili ve 66. maddesi, bunlarla ilgili uzlaşma sağlandığını biliyoruz diye bir böyle sıralı sıralı pazarlık maddeleri sıraladı Ümit Özdağ. İlk üç maddeyle ilgili de bir tartışmanın devam ettiğini iddia etti. Hatta şöyle dedi, eminim bizim bu basın toplantımızdan sonra Cumhur İttifakı'ndan Zafer Partisi'ne yönelik yine saldırılar gelecek. Doğru söylemiyorsunuz. Öcalan'la anlaşmamız yok, PKK ile anlaşmamız yok. Bunu bize söylemeyin. Evet, bir anlaşma var ve anlaşmayı Türk halkına açıklamaktan korkuyorsunuz, utanıyorsunuz diye bir iddiada bulundu. Şimdi peki gerçekten Ümit Özdağ'ın dediği gibi böyle bir gizleniyor mu? Böyle madde madde bakın pazarlıklar yapılmış, anayasanın şu maddesi düzenleniyor, bu düzenleniyor filan gibi bir durum var mı? Açıkçası ben kesinlikle olduğuna inanmıyorum ve Ümit Özdağ'ın da kendi tahminlerini sıraladım. Biraz hafif konuşayım, sonra aramızda polemik çıkıyor. Kendi tahminlerini bilgi olarak aktardığını düşünüyorum. Bugün çok üst düzey bir yetkiliye de bu iddiaları sordum. Bir kere herhangi bir yasa değişikliği, yasal herhangi bir düzenlemeye ihtiyaç olursa bu meclise gelecek. Yeni sürecin şeffaf ve meclis merkezli yürümesi bu yeni sürecin en önemli özelliği. Öyle gizli pazarlık, gizli maddeler üzerinde konuşma, anayasanın şu maddesi, bu maddesi gibi şeyler asla gündeme gelmemiş. Dem heyetine sorduğumuzda da zaten kesinlikle böyle bir şey yok diyorlar. Üstelik de bu tür maddelerde değişiklik olacaksa bunlar meclise gelecek ve mecliste partilerle açıkça konuşulacak ama Ümit Özdağ'ın saydığı böyle bunlar da hiç konuşulmadı diyorlar. Dolayısıyla hani takdir sizin ama ben Ümit Özdağ'ın bu açıklamasını pek olası görmedim açıkçası.